Evet. Kıymetli misafirler, ben de hocamıza verdiği güzel bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Ben de şimdi onun kaldığı yerden eski Türk kültüründe kadının evlenirken sahip olduğu haklar ve Türk kültürünün kadını korumak için, Yörük kadınını korumak için büyük bir mefhumunu Mor Cepken'i anlatacağım. Bir Muğlalı Yörük olarak Muğla'mızdan çıkan Mor Cepken geleneğinin Anadolu'ya yayılmasını ve Anadolu'da farklı mefhumlarla devam ettirilmesinden, nasıl devam ettirildiğinden bahsedeceğim. Ama öncelikle burada Umay Ana Türk Dünyası Kadınlar Birliği olarak ekibimizle beraber bulunuyoruz. Bu anlamda öncelikle Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mualla Uydu Yücel hocamıza, İlmi Bozkurdumuza teşekkür ediyorum. Sonra da bu toplantıyı düzenleyenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Türk kadını Türk tarihinin en eski kaynaklarında, destan ve efsanelerinde daima ilahi bir ışıktan doğan, etrafına nurlar saçan bir varlık olarak tasvir ediliyor. Zaten bizim en eski kaynaklarımızda Türk'ün kadına verdiği önemi biz çok açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Biraz daha yakına geldiğimizde Orhun abideleri bir evlilik hayatının, devlet hayatının kadın erkek birlikte müşterek bir şekilde ancak olursa devamlılığının gelebileceğini bize gösteriyor. Orhun abidelerinde geçen üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer yarılmadıkça senin ilini töreni kim bozabilir ifadesi aile yapısının, aile birlikteliğinin devam ettiği sürece devletin baki kalacağı inancını bize gösteren en önemli göstergelerden bir tanesi. Yine Anadolu'ya geldiğimizde Aşık Veysel'in dizelerinde biz aynı mefhumu tekrar görüyoruz. Bir çekirdeğe dört bostan veren yer anadır ve onu rahmetiyle besleyen gökse babadır Aşık Veysel'in dizelerinde ve anayla baba bir arada olduğu zaman ancak verim olur, bereket olur ve dünya devam eder. Daha sonra Yörük yaşam tarzına geldiğimizde kadın erkek üstünlüğü diye bir şeyden bahsetmemiz zaten mümkün değil. Hem eski Türk kültürünün bozkır hayatında hem de Yörük kültürünün konar göçer yaşamında zorlu hayat şartlarına karşı mücadele, hem doğaya karşı hem de düşmana karşı topyekün bir mücadele olduğu zaman ancak anlam kazandığı için kadın erkek üstünlüğü diye bir şeyden biz bahsetmiyoruz, bahsedemiyoruz. Dolayısıyla kadın özellikle Yörük kültüründe Genelde her şeyi organize eden, çocuğu yetiştiren kişi olarak ortaya çıktığı için devletin devamlılığını sağlayan bir mefhum olarak da, ana mefhum olarak da karşımıza çıkıyor. Hatta bu mefhum Hacı Bektaş Veli'nin dizelerinde çok güzel dile getiriliyor. Hacı Bektaş Veli bize diyor ki, erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde, Hakk'ın yarattığı her şey yerli yerinde, bizim nazarımızda erkek kadın farkı yok, eksiklik, noksanlık senin görüşlerinde. Yine aynı şekilde Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, insan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cinsten mürekkeptir. Mümkün müdür ki bir kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim de kütlenin bütünlüğü ilerleyebilsin. Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa zincirlerle bağlı kaldıkça öteki kısmı göklere yükselebilsin diyerek aynı mefhumu bize çok güzel bir şekilde anlatmıştı. Yine Mor Cepken hikayesine geçmeden önce Yörük kadınının zaten daha evlenmeden önce sahip olduğu bazı haklar var. Hocamın bahsettiği gibi evlenmek istediğini kızlar özellikle baş süslemelerinde taktıkları başörtünün rengiyle anlatıyorlar. Beyaz başörtü takmaya başladıkları zaman bu benim bir sevdiğim var anlamına geliyor ve bir daha o yörede, o obada hiç kimse o kıza göz ucuyla bile bakmıyor. Yine aynı şekilde Yörük kadınının mor cepkeni gibi bütün kıyafetleri ve Yörük kadınının yaşam tarzı simgelerle dolu. Bir kere zaten Yörük kadınlarının, Yörüklerin yaşam yeri çadırlarında, çadırın direği erkek, içeride yanan ocak kadını temsil ediyor. Evimin direği tabiri de zaten buradan geliyor ve eğer bir çadırda, bir hanede ocak yanıyorsa ve bir duman tütüyorsa orada bir devamlılık söz konusudur. Yani o hanede kadın varsa bir devamlılık söz konusudur. Peki mor cepkeni Türkler neden tercih etti? Yörük kadını neden tercih etti? Neden mor rengi tercih ettiler? Birazcık Türklerde renklerin anlamlarına da değinmek istiyorum. Kök boyalarda mor renk Yörük hayatında çok zor elde edilen bir renk. Dolayısıyla bir güç ve bir cesaret simgesi olarak tasvir ediliyor. Yine aynı şekilde Türk'ün en kutlu rengi gök, yani mavi rengin bir tonu olarak görüldüğü için mor yine önemli. Osmanlı Devleti'ne geldiğimizde mor renk yasın rengi olarak ortaya çıkıyor.
Yine cepken çok bizim Asya Hunlarından beri bildiğimiz Türklerin Türkistan coğrafyasından Kafkaslara, Karadeniz'in kuzeyine, Doğu Avrupa'dan Anadolu'ya getirdikleri çok özel bir kıyafet. Bunu bu bölgelerdeki bütün sanat anlayışlarında görebiliyoruz. Cepken kıyafetini biz ve mor cepkende Yörük kadınının adeta bir zırhı, bir güvencesi diyebiliriz. Peki nedir mor cepken? Yörük kadınının tıpkı başlıklarında penes dediğimiz o dizili, burada da çok fazla vardı, dizili altınlar olur. Onların bazen kaç çocukları olduğunu, bazen kaç yıllık evli olduklarını, bazen de evli ya da bekar olduklarını gösteren simgelerdir. Veyahut da kurt dişleri takarlar nazardan korunmak için. Yine baş süslemelerinde baş süslemesinin rengine göre dul olduğu, evli olduğu anlaşılır Yörük kadınının. Yine halhallar takarlar, çıngıraklar takarlar, öten ses çıkaran aksesuarlar takarlar ki onları hayvanlardan koruyabilsin, sürüngenlerden, bölgede bulunan zararlı hayvanları kaçırabilsinler diye. Mor cepkende tıpkı Yörük kadınının eski Türk kültüründen getirdiği kalın dediğimiz, eski Türk evlilik geleneklerinde getirdiğimiz kalın geleneğinin bir devamlılığı. Nedir kalın geleneği? Kalın geleneği bir başlık değil, bir mehir değil. Kız tarafı evlenirken damat tarafı tarafından kızın çeyizini hazırlaması için kızın ailesine verilen bir miktar mal veya para olarak görülüyor. Yörüklerde bu aynı şekilde devam ediyor. Bir çeyiz hazırlanıyor. Hatta kadının özel mülkiyet hakkı gözetilerek yine Yörüklerde damadın abisi ve ailesi tarafından kendisine bir dişi hayvan veriliyor ve o hayvandan üreyecek bütün sürü gelinin şahsi malı oluyor evlilik hayatı boyunca. Ve annesi çeyizini hazırlarken kızın sandığın en altına kenarı sarı sırma işlemeli bir mor cepken koyuyor ve bunu inşallah hiçbir zaman giymek zorunda kalmazsın temennisiyle koyuyor. Ve bu mor cepkenin sandıktan bir daha hiç çıkmaması ümit ediliyor. Eğer kadın evliliğinde bir haksızlığa uğrarsa, ihanete uğrarsa veyahut da herhangi bir durumda isteyerek evlenmiş olsa bile zulüm görürse, Sandığın en altından mor cepkenini çıkarıyor ve ovada, köyde herkesin görebileceği bir yere oturuyor. Hiç ses çıkarmadan ve özellikle bizim kezbence dediğimiz obanın, köyün yaşlı kadınları başta olmak üzere herkes o kadının etrafına toplanıyor ve mor cepkeni neden giymek zorunda kaldığına dair ona sorular sormaya başlıyorlar. Bu saatten sonra mor cepkeni giyen kadınla beraber kadının kocası için çok zor bir hayat başlıyor köyde ve obada. Mor cepkenini giyen kadının kocasına bir daha kimse selam vermiyor. Kahvehaneye giremiyor, kimse bir tas yemek bile vermiyor ve bir daha asla o köyden ve obadan evlenemiyor. Mor cepken böyle bir sosyal kurum olarak, Yörük kadınını koruyan bir kurum olarak karşımıza Muğla bölgesinden çıkıyor. Ama daha sonra biz bunun izlerine Bursa'da, Çanakkale'de, Antalya'da, Burdur'da, Isparta'da, Mersin'de, Adana'da, Maraş'ta ve daha sonra da Doğu Anadolu'da, Elazığ ve Erzurum'da da rastlıyoruz. Mor cepken geleneği daha sonra Mersin ve Adana'da küçük bir değişikliğe uğruyor ve bir tahta kaşık geleneğine dönüşüyor. Tahta kaşık geleneğinden de çok kısa bahsetmek istiyorum. Tahta kaşık da tıpkı mor cepken gibi kızların çeyizlerine konulan ve boyama yapılarak, süslenerek konulan bir obje. Ve tahta kaşık geleneği özellikle Karadeniz bölgesinde erkek çocukların anne babalarına evlenmeyi istedikleri zaman ortaya konan pilava dik olarak sapladıkları bir nesne. Eğer erkek çocuk tahta kaşığı dik olarak pilavın ortasına saplarsa bu artık ben evlenmek istiyorum anlamına geliyor. Veyahut da yine Karadeniz bölgesinde başta olmak üzere bir eve görücü gidildiği zaman evin kızı tahta kaşıkla yemek yenileceği yerde tahta kaşıktan başka işte kevgir gibi farklı yemek yenilemeyecek nesneleri sofraya getiriyorsa bu ben bu kişiyle evlenmek istemiyorum anlamına geliyor. Sessiz bir aslında bir anlamda bir çağrı gibi. Yine Mersin ve Adana yöresinde tahta kaşık geleneği kadın evlendikten bir süre sonra kız ve erkek tarafının kadınları kızın evine bir yemeğe gidiyorlar ve o yemekte kızın sofraya o çeyizindeki güzel tahta kaşıkları getirmesini bekliyorlar. Eğer o tahta kaşık yıpranmışsa, bir yerinde bir çentik varsa kadının o evlilikte mutlu olmadığını anlayıp yaşlı kadınlar özellikle damada karşı gereğini yapıp evliliği kurtarmaya çalışıyorlar. Bu anlamda eski Türk kültürünün En korunaklı, bugünkü en korunaklı yapısı olan Yörük kültürü kadına değerini bu şekilde çok güzel anlatıyor. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.